Etkinliğimizin sanıyorum son bölümüne geldik ve çok zor sorular bekliyor Türkiye Kripto Kulübü üyelerini. Çünkü kalabalık hala dağılmamış <laughs> gördüğüm kadarıyla. Akılda bayağı sorular var gibi geliyor bana. Soru cevap ilerleyeceğiz. Ee, öncelikle ben e, kurucusunu çağırayım, Emre İşlek'i alayım. Ee, şimdi diğer üyelerimizi alacağız ve ben devredeceğim artık. Ee, Erce Arslan. Erce Arslan'ı davet edelim. Erce biraz tabii ekipte fazla çalışanlardan biri. <laughs> Ee, Murat alıyoruz ve Muhammed Bey'i de alıyoruz. Ben artık devrediyorum. Soru cevap şeklinde ilerliyoruz.
Arkadaşlar yaklaşık bir saat daha sizle sohbet etmek istiyoruz. Bir soru cevap şeklinde. Aranızda birçoğunuz bizleri tanıyor zaten. Biz de genelde hani bizi Twitter'da takip eden kişileri hiçbir zaman mesajlarını cevapsız bırakan kişiler değiliz. Birçok kişi, Erce'de, Murat Hoca da, Muhammed Hoca da her zaman biz mesajları geri dönen, böyle gerçekten takipçileriyle iyi ilişkiler kurmaya çalışan kişileriz. Fakat dediğim gibi hani yüz yüze konuşmak, sohbet etmek çok daha farklı olabilir. O yüzden bu noktada yani sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sohbet etmek istiyorsanız ya da kendi bir anınızı anlatmak istiyorsanız anlatabilirsiniz. Bir karşılıklı paylaşıma açığız. Sizleri dinliyoruz artık bu noktadan sonra.
Biliyorsunuz hocam on altı bin coin ve token var demiştik ya.
Evet.
İşte projelerine göre N F T, DeFi, Metaverse, Web üç gibi projelendirip sıralandırılıyor.
Doğrudur.
Metaverse'ü o kadar, hani kendimce söylüyorum bu. Metaverse'ü o kadar dalgalandırıp ivme aldırdılar ki çok çok aman aman oldu. Ama kafamdaki Metaverse dünyası o değil ama gerçek bir Web üç oluşumu olduktan sonra Metaverse'ün dalgalanacağını düşünüyorum. Sizce Metaverse şu anda çok çok üst hayalin altında mıdır? Yoksa yolu Web üçten sonra mı daha çok açılacaktır?
Kesinlikle Metaverse Web üç oluşmadan oluşmaz. Peki Web üç nedir? Web üçün oluşması için öncelikle Web üçü sağlayacak bir internet yapısının olması lazım. Mevcut internette bırakın Web üçü, Türk Telekom'u, sadece Türk Telekom değil bu bütün dünyada geçerli şu an, I P sıkıntısı var. Bugün dünyadaki I P ihtiyacına bile karşı cevap veremeyen bir sistem Web üçü oluşturamaz. Web üç oluşmadan Metaverse olmaz. Ne? Şu anda var ya, görüyoruz işte V R gözlüğü takıyor, e, oraya gidiyor, buraya gidiyor, işte parti veriyor vesaire. Bunun için zaten mevcut internet e, yeterli. Ama gerçek Metaverse bu değil. Gerçek Metaverse'te biraz uçuk kaçık söyleyeceğim şeyler ama mesela şu anda bir eldiven yapılmıştı. En son Samsung bir eldiven yapmıştı. Eldiveni adam Japonya'da giyiyor. Ben burada kullanıyorum. Biz tokalaşabiliyoruz ve ben onu hissediyorum. Bunun ucu o kadar açık ki yarın öbür gün onun oradan attığı yumruğu da hissederim.
Tabiri biraz e, farklı yerlerde anlatıyorum da bu ucu açık. Siz artık kafanızda hayal edin. Peki oradan attığı yumruğu, yine söylüyorum, basit basite indiriyorum şu an anlayabilin diye. Oradan attığı yumruğu ben hissediyorsam bu internetin kontrolü Elon Musk'taysa bana neler yapar Metaverse'te? Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bizim gerçek Metaverse'e girebilmemiz için, ki Metaverse'te dediğim gibi çok ucu açık, konuşma çok uzasın istemiyorum. Her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi yapabildiğiniz bir dünyada sadece oyun olarak bakmayın olaya. Ticarette olur, konserde olur, her şey. Her şeyi yapabildiğiniz bir dünyada düğme başkasının elinde olmamalı. Bu yüzden gerçek Metaverse'te önce Web üçe geçmemiz lazım. Ve bu öyle üç günlük bir şey de değil açıkçası. O yüzden bayağı bir zamanımız var daha.
dokuz beş maaşlı çalışan, yani sekiz beş olsun, dokuz beş, dokuz altı ya da herhangi bir şekilde maaşlı çalışan bir insanın e, kripto parayla entegrasyon açısından o psikolojiyi yönetmesi, günlük hayatını e, bunun içerisine entegre etmesi için ne gibi önerileriniz var?
sekiz beştir o.
Buna en iyi Murat Bey cevap verir.
Evet, bunu kime soralım? Murat Bey'e soralım. Ben Murat Bey'e vereyim.
Yönetemez.
Hocam sen, sen nasıl yönetiyorsun
Ya
Peki hangisinden feragat etmesi lazım esasen
hocam?
şimdi şöyle e, getiri ve götürüye bakmak lazım.
yani?
Şimdi bir tane beyaz A dört kağıdını bir tane beyaz A dört kağıdını alacak, temiz bir sayfa.
Mikrofon, mikrofon.
İki tane alacak. Bu tarafa normal maaştaki getirisini yazacak. Bu tarafa kripto piyasasındaki getiri ve götürüleri yazacak. Hangisi ağır basıyorsa o tarafı e, değerlendirmeli. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, sen sekiz beş çalışıyorsun. Normal bir borsada değilsin. E, altın trade etmiyorsun. Gümüş trade etmiyorsun. Normal maaşın var. E, anlık bir piyasa var. Yani bakıyorsun bir tane X coin yüzde elli düşüyor. İşteyken bunu takip edemezsin. Takip etme imkanın yok. Senin bunu takip etme için profesyonel olman lazım. Stoplara uyman lazım. Zaten sen profesyonel olup bunlara uy- uysan sekiz beş çalışmazsın. Yani sekiz beş çalışmazsın. Gidip bir maaşla atıyorum asgari ücret almasın ya da bunun üzerinde bir parayla çalışmazsın. Gidip e, trade edersin. Paranı oradan kazanırsın. Ama illa ben bu işi yapacağım diyorsan yedi yirmi dört açık bir piyasa var. Hafta sonu bunu yaparsın. Ama ben bunu hafta sonu yapıyorum diyorsan ailene vakit ayıramazsın.
Ben şöyle bir şey eklemek istiyorum. Bunu da hep söylüyorum zaten. Kripto piyasası yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün boyunca açık. Bu gerçekten birçok insanın hayatını mahvedebilecek seviyede. İnsanları çok fazla yıpratıyor ve bunun bu kadar çok açık olması normalde tam tersine insanların ya bu piyasa sürekli açık, biz özel zamanlarda çok büyük fırsatlarda işlem yapalım demesini gerektirirken insanlar tam tersine geleneksel piyasaların aksine çok daha fazla bunda zaman harcıyor. En büyük kaybın sebebi de bu. Yani ne kadar çok işlem açıp kaparsanız o kadar çok zarar etme ihtimaliniz artar. Eğer ki siz e, ciddi teknik analiz bilgisiyle e, kazanma ihtimalinizi yükseltmediyseniz, yüzde elli yüzde elli gibi eşit bir başlangıç yaptıysanız zaten O durumda bile ödediğiniz komisyon ücretleri uzun vadede sizi zarara sokacaktır. Bu noktada ben iş hayatı yoğun olan ya da e, kaybetme konusunda çok fazla toleransı olmayan kişilere dönemsel olarak işlem yapmalarını tavsiye ediyorum. En güzeli de bu yani. Oturun arkanıza yaslanın. iki ay, üç ay piyasayı izleyin. Yani iki üç ay boyunca gece gündüz işlem yaptığınızda para kazanmanın garantisi var mı? Yok. O zaman iki üç ay işlem yapmayın, izleyin, para da kaybetmeyin. Belki o dönem bir şey öğrenirsiniz. Öğrenmeseniz bile çok sert bir dump olduğunda, bir fırsat geldiğinde dipten alım yapın. Bu noktada da tabii işin farklı bir psikolojisine giriyor. Yani yatırım dünyasında insanların beceremediği en büyük olay düşüş sırasında alım yapmak. Çünkü insanlar düşerken hep düşeceğini zannedip almaktan korkuyor. Yükselirken hep yükseleceğini zannedip almaktan korkuyor. Ben sizin gibi pozisyonda olan kişilere dönemsel olarak, konjektüre bağlı olarak alım satım yapmalarını tavsiye ederim. Ve orta vadeli, uzun vadeli, her gün bakmanızı gerektirmeyecek belirlenen bir majör destekten alımınızı yapın. Ben buna bir iki ay bakmayacağım deyin. Hem iş hayatınızdan ödün vermemiş olursunuz, hem özel hayatınızdan ödün vermemiş olursunuz. Sinir stres yaşamazsınız. Ve iki üç ay boyunca oturup izlerseniz emin olun ki kazancınızın da arttığını göreceksiniz. Yani Murat Hocam'ın dediği doğru. Scalp işlemler, kısa vadeli işlemler yaparsanız iş hayatınızı da mahvedersiniz. Zarar da edersiniz, çok şey de kaybedersiniz. Ancak bu tarz bir sisteme giriş yaparsanız kripto piyasası için bunun çok daha uygun olduğunu göreceksiniz ve e, psikolojinizin de toparlandığını, stresinizin de azaldığını göreceksiniz. Ben bunu tavsiye ederim.
Bir proje çıkmaya görsün hemen yeni Ethereum bu olacak. Sakın buna aldanmayın arkadaş. Ethereum'u da alıp satın. Öbürünü de alıp satın. Buna şöyle bir örnek vereyim mesela. Mikrofon Erdal. Sana sorayım o zaman. Sence Mercedes mi daha güzel bir araba, B M W mi? İkisinden birini seçmen gerekse.
Kişisel zevkim B M W.
B M W. Niye Mercedes hala hayatta? Anlatabiliyor muyum?
Ya da kime göre neye göre?
Biri çıktığı için evet. Biri yani e, Solana çıktı diye Ethereum ölecek diye bir kaide yok.
Kime göre neye?
Onun da alıcısı olur. Onun da ağını kullanan olur. Ki zaten bu saatten sonra Ethereum ölmemeli. Neden? Ethereum ölürse e, piyasadan çok ciddi yatırımcı silinir. Ethereum'un ağında kaç bin tane proje var. E, Solana da şu an o yolda ilerliyor. Avax da öyle. E, örneğin bazı, neyse isim vermeyeceğim. X yatırdığım benim proje Avax ağında.
Phantom falan.
E, bir zahmet Avax batmasın. Ama ben Ethereum'da da alım satım, alım satım yapıyorum. Ya bunu söylememin sebebi şu. Hep bir kıyaslama var, ona düşmeyin. Hiçbiri babamızın oğlu değil.
Evet, aşık olmayacağız üründe. Paramızı kazanacağız.
Düşman da olmayacağız ama.
Evet, şu an.
Hemen bu Ethereum'u, Ethereum killer diyorlar hemen.
Siz dediniz ya işte Solana daha hızlı, işte Avax daha iyi. Belki öyle ama hani onlar o şekilde belirlenmiyor. Bence mesela şu an en rezili top onda Bitcoin. Yani ben Siz yolladınız mı? Ben üç senedir Bitcoin, bir yerden bir yere Bitcoin yollamadım.
Sıfır.
Siz yolladınız mı?
Yok, ben de yollamadım.
Neden gönderilmiyor?
Hayır, sadece U S D T yolluyoruz.
Eski teknoloji mi?
Maliyeti mi yüksek yoksa şey mi?
Yani
E,
Eski teknoloji.
gelmiyor, yani üç gün gelmediği oldu.
kullanımı mı düştü?
<laughs> Yani ben mesela iki bin on sekizde
Köy virüsü gibi.
Doları geçti yani.
iki bin, iki bin
<laughs> Doları geçti döviz.
<laughs> Köy virüsü gibi.
tabii yani evet bazen rezalet oluyor. Ben iki bin on sekizde full şey yaptım, arbitraj yaptım.
Evet.
E, hatta botsuz e, o konuda da böyle şey e, kendimi geliştirdim. Yani atıyorum otuz beş borsadayım böyle. Oradan alıp orada oradan alıp hep bir şeyler var böyle orada.
Evet.
Yani e, mesela bir yerde arbitraj farkı oluyor. yüzde on ikilik bir fark.
Evet.
Yani instant bir yerde sattım, bir yerde aldım. Hep yani iki bin on sekizim hep benim böyle geçti. E, orada Bitcoin olduğu zaman mesela yol, yani oradan alıp yollamam gerek. En hızlısı neyse o zaman Solana yoktu. Yani Ether de ucuzdu. E, Ether'den yollardım ya da başka kendi ağı bir altcoin bir şey varsa oradan yollardım. E, Bitcoin olduğu zaman girmezdim arbitraja. Üf derdim, rezil yani Bitcoin var. Şey yapmazdım yani. yüzde on beş mesela şey. Risk çünkü yollayacağım. E, ben onu oraya atana kadar işte fiyat atıyorum ya eşitlenecek ya zararda satacağım falan.
Evet.
O riske girmezdim.
Yani bizim Türk yatırımcıdaki sıkıntı şu. Şimdi bilmeden e, bir işe giriyoruz, para kazanmaya çalışıyoruz. Yani bin dolarla on bin dolar kazanmaya çalışıyoruz ama günün sonunda bin dolarla oluyoruz. Gelişmiş ülkelerde e, normal bir vatandaşın kriptoyla e, ya da e, döviz trade ile kolay kolay iş olmaz zaten. Bunlar da e, büyük fonlar, fon sahipleri, büyük yatırımcılar, balinalar olur ya da büyük şirketler olur. Bunlar bu şekilde swing trade eder. E, hedef odaklı şey yapar. Adam on binden Nasdaq, on iki bin iki yüzden Nasdaq endeksini alır. on altı bine kadar bekler. Biz on binden alırız on altı bine kadar otuz iki tane işlem alırız. otuz ikisinin yirmi sekizinde stop oluruz. Günün sonunda kaybederiz. Bizim en büyük hatamız şu. Hedef odaklı gitmememiz. Yani hedef odaklı gitmiyoruz. bin dolarla zengin olmaya çalışıyoruz.
N F T ve koleksiyonlar hakkında ne düşünüyorsunuz Muhammed Hocam? Ee, onu merak ediyorum.
Şimdi N F T aslında
<laughs>
Çok yanlış soru sordum.
Bayağı detaylı bir soru oldu.
yani şöyle,
Biz bunu son söyleşide konuşmuştuk diyebiliriz aslında.
evet. Ya aslında kısaca söyleyeyim, yine sorduğu cevabını alsın. N F T JPEG'den ibaret değildir. Bir şeyin koleksiyon olabilmesi için e, onu yaratan kişinin en azından toplum tarafından benimsenmiş bir koleksiyon yapıcı olması gerekiyor. Bir sanatçı olabilir mesela. Mesela karikatür, Uykusuz Dergisi'nin N F T'lerini kabul ediyorum. Çok güzel bir karikatürü ben N F T olarak telif hakkını alırım. Veyahut N F T'nin bir amacı olur. Eğer koleksiyon gözüyle bakıyorsak. Emre Aydın'ın bir single parça çıkardı. Bu N F T single parçamı alan bütün konserlerimde iki kişilik bilet hakkı kazandı dedi. N F T'yi alırken bir telif kazandım değil mi? Bir hak kazandım. Bu N F T'nin eşsizliğinin bir karşılığı oldu.
Ama bana iki tane maymun çıkarıp al bakalım bu işte sana sanat eseridir dediğin zaman ya tamam yine alalım. Hobi olarak alalım da. Ama hani bütün dünyayı bundan ibaretmiş diye göstermeye çalışanlara çok aldanmayın derim. Sen bana bir maymun verip ne arkasındaki şifre bir işime yarıyor, ne önündeki maymun bir işime yarıyor. Kendi adıma konuşuyorum. Alıp satabilirsiniz, sorun yok. Ama hani
Satabilirsiniz.
Abi ben sana o fiyata gerçek maymun getiririm.
<laughs> bak o fiyata gerçek o.
Ben o fiyata ben sana gerçek maymun
Merhaba, ben Ceren. Ee, Emre Bey, sizi ben uzun zamandır takip ediyorum.
Hmm.
Analizlerinizi e, bayağı bir öğrendim fonlardan. Yani hani neymiş ne değilmiş diye anlamak için. Çok da faydalı buluyorum. Çok teşekkürler böyle bir oluşumda yaptığınız için. Ee, şöyle, tabii o analizlerde bazen kötü senaryolar oluyor. İnsan hiç istemiyor onun gerçekleşmesini ama gerçekten hepsi çok tes-, yani tespitleriniz çok yerinde ve gerçekten de gerçekleştiğini görüyoruz. Mayıs ayında Ethereum en tepedeyken, yani en tepeyi gördüğünde düşüş olacağını söylediniz.
Teşekkür ederim.
Hakikaten düşüş oldu. Kasım ayında da aynı şekilde total market cap'in, e, üç trilyon doları görünce düşeceğini <laughs> söylediniz ve o zamandan beri de düşüş yaşıyoruz.
Evet. Evet.
E, merak ediyorum yani bu en tepeleri, e, bilmek için hani hangi yöntemi kullanıyorsunuz?
En tepe, en dipler nasıl bilinir?
Nereden biliyorsunuz?
Hı hı.
<laughs> Onu bilsek zaten herkes dağılacak şu anda.
Evet.
Bilgisayar başında <laughs> en dipi yoklayacak.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani tek bir yöntem yok tabii ki. Ee, öncelikle analizlerde ben artık çoğu zaman on beş dakikalık, otuz dakikalık mumlara bakmayı bıraktım. Genelde uzun vadeli, günlük, haftalık ya da aylık mumlara bakarak bu tarz makro senaryoları görüyorum. Ve makro senaryolar sonucunda e, fiyatın uç bölgelerini tespit edebiliyorum. Mesela ben total market cap'in üç trilyon değil de iki nokta doksan beş trilyon dolardan döneceğini geçen yılın başında da tweet atmıştım. Tabii ki o zaman bu muhteşem bir senaryoydu izleyenler, görenler için. Aradan geçen sekiz ayda, dokuz ayda biz o seviyeye ulaştık. O seviyeye ulaştığımızda ben yine tekrar aynı dirence güvendim. Çünkü baktığım analiz geçmişteki altı yedi yıllık verilere göre yaptığım bir analizdi. Bu, bu gerçekleşti. Zaten aşırı alım bölgelerini tespit etmenin başka güzel yöntemleri de var. Mesela mum formasyonları, e, mezar taşı doji denen yapı ya da hacim trend uyumsuzluğu gerçekten fiyatın dönebileceğini gösteriyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. İşte yine burada yatırım psikolojisine giriyoruz. Bunu görsek de inanmak istemiyor insanlar. Yani o sırada bir yükseliş var. Zaten büyük düşüşler her zaman yükselişin en güçlü olduğu günlerin akabinde gelir. Ve o yükselişin en güçlü olduğu dönemlerde insanlar FOMO yüzünden o düşüşü görse bile bunun Ya gecikeceğini zanneder, ya bu düşüş başlayana kadar ne koparsam kârdır, iki üç gün daha ne yaparsam yapayım der ve bu psikoloji yüzünden yüz birim parayla işlem yapıyorsa üç yüz birim parayla işlem yapmaya başlar ve daha sonra bu düşüşe yakalandığında da ya bu düşüşün bir düzeltmesi olur, en azından zararımın bir küçük kısmını çıkartayım der. Düşüşü tespit etmek yani o kadar da zor değil de tespit etmekten sonra buna karşı önlem alabilmek çok zor. Yani çok özel bir tek tekniğim, taktiğim yok. Geniş vadeli bakıyorum. Bunu e, gördükten sonra da bunun olabileceğine gerçekten inanıyorum. Çünkü ortadaki algı da buna yönelikse ona göre önlem alıyorum ve korkmadan paylaşıyorum. Çünkü benim şöyle bir inancım var. Herkes para kazanabilir. Ama o parayı korumak önemli olan zor. O yüzden ben yükselişlerden daha çok düşüşlere dikkat etmeye çalışıyorum her zaman.
Hocam bu kulübün işleyişi nasıl olacak?
Evet. Son, aslında son soru <laughs> benden o
Hı hı.
Çok daha güzel.
gelecekti.
Vukuatlı nüfus kağıdı örneği muhtarlıktan.
<laughs> Evet.
Onu almadan olmuyor.
Evet.
<laughs>
Hı hı.
Evet.
Şimdi bu kulüpte biz bir herkese böyle özel bir şekilde fon doldurdup e, insanları böyle siyasi partiye üye yaparmış gibi üye yapmayacağız. Bizimle birlikte hareket eden, bizim etkinliklerimize katılmak isteyen herkes bizim üyemiz olacak. Biz burada e, bu işi işte elini taşın altına koymuş olan bir grup arkadaşız. İşte hani ben kullanmayı sevmiyorum ama insanlar bize fenomen diyor ya da stratejist diyor ama bir şekilde kendimizi tanımlayacaksak Twitter'da tanımış insanlarız ve biz bu işi her ay konferans vererek, eğitim vererek ya da e, kokteyller vereceğiz bazen. Yani böyle konferans olmayacak ama durduk yere bugün yaptığımız gibi hadi şu bahçede buluşalım yüz elli kişi sadece sohbet edelim tarzında etkinlikler yapacağız ve bunu minimum on iki ay sürecek şekilde yapmayı planlıyoruz. Ve aydan aya bu takvimleri size Telegram'dan bildireceğiz. Burada herhangi bir şekilde özel bir şekilde üye olmanızı vesaire istemeyeceğiz. Tek fark olarak bazen kısıtlı sayıda özel etkinliklerimiz olacak. O kısıtlı sayıda özel etkinliklerimizi sponsorumuz olan Bitget için yapacağız sadece. Onları da ayrıca belirleyeceğiz. Tek fark o noktada kısıtlı olan on beş yirmi kişilik etkinlikler için olacak.
Evet.
Ancak bugünkü gibi kalabalık yüz elli kişilik kokteyller, konferanslar için sadece bize mesaj atıp selam vermeniz yetecektir.
Evet.
Böyle.
Peki ben son R C B'ye de sorayım. Ee, regülasyon, regülasyon diyoruz dünyanın dört bir yanında. Ee, ne, ne bekliyoruz yani bu orta vadede? Regülasyonlar daha mı sağlamlaştıracak bu piyasayı yoksa şimdilik bu bir risk aşaması mı?
<laughs>
Bir de bu en etkin ülke hangisi olur sence?
Ya bu tarz şeylerin sadece mikro paternleri bozuyor.
Hı hı.
Mesela Fed, Fed, faiz, Fed, faiz falan.
Hı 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 hı.
Yani E, herkes işte e, Fed'i bekliyor.
Evet.
E, hadi Fed'in ne olacak mesela Fed?
Faiz arttıracak.
Arttıracak. Ne demek bu?
Emre Bey'e soralım.
Faiz arttıracak.
Emre Bey, Emre Bey cevaplasın bize.
Fed kim biliyor musun?
<laughs> Yok. Hayır, tamam, faiz arttıracak. Faiz arttırması kripto için kötü mü?
Evet, on beş Mart'ta kötü, evet. Tüm yatırım araçları için kötü, evet.
O zaman o zaman bu kadar basit mi bu iş yani? Fed faiz arttırdı her şeyi o zaman o...
Evet. Evet. Yani regülasyonlardan ziyade biraz da dış, dış haberler
Değil aslında.
Evet, sadece mikro paternin içinde bu temel şeyler, mikro paternin içinde e, minik böyle o dalgalanmaları şey yapıyor ama büyük bir grafiği on senelik baktığımızda o böyle büyüteçle bakarız hani Fed şurada şunu yapmış, ha küçücük bir mum kırmızı ha.
ama ben en çok onu merak ediyorum. Nasıl şekillenir? Evet. Evet.
Arkadaşlar bu bizim ilk etkinliğimizdi. Ee, benim için de çok önemliydi. Sizler de bu ilk etkinlikte bizim yanımızda olduğunuz için ben de gerçekten çok mutlu oldum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Dediğim gibi biz bize gelen mesajlara cevap vermeyen insanlar değiliz. Bugün hepinizle özel bir bağ kurduğuma inanıyorum. Arkadaşlarımın da aynı şekilde hissettiğini düşünüyorum. Bu sohbet burada kalmasın. Ne zaman isterseniz bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Her zaman diyalogta kalabiliriz. Bir dahaki etkinliklerde tekrar görüşmek üzere. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim ben. Sağ olun.